Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizler ile Fortnite Battle Royale atacağız, Zero Build. Arkadaşlar şimdi ben oyunu başlatayım. Arkadaşlar ben hem geri döndüm Fortnite'a. Önceden Minecraft videoları falan çekiyordum ama şimdi tekrar geri dönme kararı aldım. Ve bırakmamın bazı nedenleri vardı arkadaşlar. İlk öncelikle ben komşumuzun internetine bağlanıyordum arkadaşlar. Bizim eve daha olmamıştı. Fiber yaptırdık arkadaşlar, 50 megabit ama bana hala yetmiyor arkadaşlar. Mesela ben şu an Ethernet yani klavye mouse bağladım telefona ama GeForce Now üzerinden oynuyorum. Klavye mouse bağladım bir tane OTG'li. O OTG'de ise Ethernet kablosu var arkadaşlar. Öyle oynuyorum. Tam 50 megabit alıyorum. Bu olmadı mı arkadaşlar mesela şey yani 25 lira yine 50'lere çıkıyor ama hep durmadan oynadığı için arkadaşlar Fortnite'da ekran bozulmaları falan oluyor. Şimdi arkadaşlar ikinci nedenim ise benim sistemim yani bilgisayarım diyorum. Telefonum çok güzel bir telefonum değil arkadaşlar. Yani benim telefonum S25 Ultra gibi güzel bir telefonlarım yok. Amiral gemisi telefon kullanmıyorum arkadaşlar. Ben Samsung A24 kullanıyorum. Bir de hem LGS'mden dolayı hem bazen de LGS'ye çalışıp duruyorum arkadaşlar. İşe falan gidiyordum. LGS'ye de çalışıyordum. Ondan arkadaşlar şimdi ama arkadaşlar biz eskileri unutalım. Artık yeni video yani yeni videolar sık sık gelmeye başlayacak inşallah. Yani şu LGS dönemi ne kadar sık gelmeyebilir ama ondan sonra full başlayacağıma eminim arkadaşlar. Yani inşallah öyle gider bir sorun çıkmazsa. Arkadaşlar videoları çekmek için GeForce Now'a para harcadım tabi. 260 lira diğerinde mi neydi? O da 7000 adetle sınırlamış. Ama ikinci alışımda Ultimate alacağım arkadaşlar. Nereye atlıyoruz biz? Kanunsuz kente atlayacağım arkadaşlar. Bu malikane gibi olan bir yere. Hem araba çıkma garantili. Bu arkadaşlar Battle Royale'de şey olmuş. Silahlar sınırsız olmuş arkadaşlar. Ben de Fortnite şey aldım. Tayfası aldım tekrardan başladığım için. İşte arkadaşlar ben tekrar diğer sözüme devam edeyim. Ne diyordum lan ben unuttum ya. Neyse aklıma geldikçe konuşuruz arkadaşlar. Ve geçen de gördüm. Bu geçenlerde eklenmiş. Yani Fortnite'a bir ücretsiz kostüm gelmiş arkadaşlar. Şeyler için. Mobilden oynayanlar için. Yani mobilden girdiniz mi o alabiliyordunuz onu. Yanımızda adamlar geziyor ama bir açacağız ona göre.
Evet, aldık bu arkadaşı. Menüye yollayalım. Ana ben buna şey var sandım ya. Büyüklü oynuyorum sandım. Arkadaşlar bu şeyde o alan mitik çıktı. Efsanevi çıktı. Arkadaşlar bu tayfa yani sezonda Battle Pass'te güzel bir Battle Pass yani arkadaşlar, şunu böyle yani bu çomak bile kazma çok iyi arkadaşlar ya. Ben gayet beğendim. Şu aşağı inelim, şuradakini de açalım. Oğlum ben niye vuramıyorum ya? Aim'im çok kötü olmuş arkadaşlar benim. Yani kusura bakmayın, kötü kötü oynuyorum da. Bir de şeye geçtim ben. Klavye mouse'a tekrar söylediğim gibi. Oğlum bu tarıyor. Dur ya, dur şöyle. Şuna bir ayar çekeyim ben ya. Şu mythical şu şurada dursun. Aynen böyle. Çok iyi böyle. Hem pompalıyla vuramadığımız mı tarayabiliriz öyle. Oğlum ben yanlış yere atladım lan. Kanunsuz kent dedim, şey malikane gibi bir yer vardı. Ben yanlış yere atlamışım ya. Böyle sarı bir yerler falan vardı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar benim sesimin kalınlaştığına inanıyorum. Oh man. Bir geber. Oha. Oğlum nasıl ölmedi lan bu? Oğlum ölsen artık ya. Aşırı kötü aim'im arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu geri dönüş için bir like'ınızı alırım. Yani bir alt tarafı like atacaksınız. Oğlum ben ne alıyorum ya? Heh. Oğlum araba gitti lan. Oha, araba nereye gitmiş? Ya arkadaşlar böyle iş mi olur ya? Neyse. Yani konu bulmaya çalışacağım ama ne bulsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir de ben bu LGS'lerde çok tutturamıyorum ya. <laughs> Bir çalışma düzeniniz varsa atabilirsiniz yani. Çok işe yarayacağını düşünmüyorum ama. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Şöyle hemen dayımıza. O Juice World. Alalım şunu. Hoppa, bay bay. Arkadaşlar ben bir de kötü oynuyorum mu iyi mi oynuyorum bilmiyorum ama aim'im çok kötü olmuş. Yeniden başladım ya, bayağıdır oynamıyorum. Eğer devam etseydim, bırakmasaydım hala aim'im iyi olabilirdi. Oğlum bizim arabaya okumuşlar ya.
Bir de arkadaşlar ben 2000 V-Bucks'ım oldu benim artık. Ama ne alsam diye düşünüyorum ya da daha biriktirmeyi düşünüyorum ben. Çünkü market çok güzel bir şey gelmiyor. Eminem falan var da Eminem de çok iyi bir şey değil ya. Yani çok iyi bir şey değil dedim. Güzel bir karakter ama yani erkek karakterleri çok oynamıyorum. Ben de bu karının adını unuttum. Carpenter'da. Diğer adını bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Soyadını biliyorum sadece karının. Karı da azıcık kaba oldu ama. Neyle oynadığımın hiçbir fikri yok. Hiçbir fikrim yok. Oğlum ben konuşmayı da unutmuşum ya. Yani otistik olmuşum. Benim otistikliğin ulaştığı evre falan. Oh my god. <clears throat> Evet. Bu ne? Aa, bu da aynıymış. O tamam, şeyimiz dolu. Ben arkadaşlar normalde build'li girecektim de build'li de çok güçlü adamlar çıkıyor. Yani onda da giresim gelmedi. Ben normalde build yapabiliyorum da öyle idare eder bir şekilde build yapabiliyorum. Ya oğlum bu ne böyle, beynim döndü ya. Şuradan bir yukarıyı kazalım da. Yani arkadaşlar çok izlemiyordum ama gene de bir like'ınızı tekrar alırım ya. İzlenmiyorum ama olsun. Yani bir gün biz de büyük yerlere ulaşacağız. Hedeflerimiz olacak daha çok. Yani bilmiyorum ya arkadaşlar. Yani bana istek de atabilirsiniz. Beraber de oynayabiliriz. Diğer modlara da girebiliriz. Yani yeniden de falan maç atabiliriz. Oğlum ben şeye basıyorum. Bu kendisi kafasına göre bir şeyler yapıyor. Oğlum şu çok riskli bir silah ya. Her an ölecekmişim gibime geliyor. Onu aldım. Bu ne lan? Onu aldığımda 10 günde bir mermi rel atlıyor. Bir de arkadaşlar ben hastayım. Sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın ya. Bu arada bu karakter Carpenter mı neydi ya? Bunun adını unuttum ben. Markette 1500 mü neydi işte. O da başka bir modeli. Bunu direkt normal Carpenter olarak alabiliyoruz. Mesela Turbeli mi ne yazıyordu? Böyle pembiş giymiş.
Evet, aldık bunu da. Yine şeye kolay geliyor. Oğlum şu silah çok güçlü de. Ne bileyim işte, alasım da gelmedi. Ama gayet güçlü bir silah arkadaşlar. Elimizde de mitik olduğu için, efsanevi olduğu için. O yüzden şey yaptım. Oğlum, adam mı gördüm lan ben? Yo. Kendi kendime adam görmeye falan başladım herhalde ben. Arkadaşlar işte YouTube'dan, oğlum ben ters yöne gidiyormuşum. YouTube'da oh my, buldum dayı. Benim silahı buldum ben. Evet, bak bunu atarım. Yorumlara yazmayın arkadaşlar. Bebek gibi silah niye attım falan. Yani arkadaşlar bu çok güçlü bir silahlardan biri yani. Tek vuruşta yani bir mouse stick yaptığınızda 52 vuruyor arkadaşlar. Siz düşünün gerisini. 4 vuruşta tak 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 bitti. O arabadan şarkı çalıyor. İnşallah telif yemeyiz. Nereden kapatılıyor lan radyo? Tamam, kapattık. Bakalım buradan. Bir de arkadaşlar bizim ana amacım önceden de dediğim gibi Fortnite'de yani Türkiye'deki Fortnite kitlesini arttırmak. İşte arkadaşlar bilmiyorum, daha çok artışlara çıkarsam YouTube kanalımdaki abone sayısı artarsa yani bir Instagram grubu da kurabilirim. Oğlum bu niye döndü ya? Oğlum arabam yok oldu ya. Böyle bir şey mi olabilir? Ya da Fortnite'in en sevdiğim şeylerinden biri ya. Arabanın yok olması. Bebek gibi sürüyordum ben arabayı. Bana ne karışıyorsun ki? Yetişemeyeceğiz mi lan? Neyse tren. Oğlum tren bizi çıkartıyor ya. Abi götürdüğü yere bak. Utanmaz arlanmasın ya. Dayı durduğu yere baksana. Yolun ortasında tren duruyor. Daha önce gördünüz mü böyle bir şey ya? Bak şunu al. Lan. Tamam, yok et. Kaç amına koyayım. Ay küfür ettim lan. Burada bir telif atarım. Neyse, iyi ki şey var. Sınırsız koşmamız var. Galiba buraları keseceğim gibi ya. Oğlum bu eski şeyler geri mi geldi ya? Hop. Bu ne? Hadi bu olta tutalım. Balık tutalım, yanlış oldu. Oh man. Adam var. Abi yapma ya. Oğlum bu kim lan? Abi adam var. Öleceğim.
Abi nasıl öldüm ben ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya oyun ya bu ne dayı ya? Bu sefer reload gireceğim ya. Yok ya, yine aynı şeye girelim. Aynısından girelim. Arkadaşlar bir maç daha atmayı düşünüyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kapat abi, kapat.